Sil ayaklarını.
Nasılmış benim anneannem?
Hadi be oradan hayırsız.
Anneanne? Bu ne?
E ben de sana soruyorum. Bu ne? Haftası gelmeden bozuldu bu. Isıtmıyor işte.
Nereden çıktı bu? U F O değil ki.
E Ferit'ten.
Ferit kim?
Ferit satıcı çocuk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir U F O istiyorum dedim.
Hay hay, iki tane verelim.
Bunlar U F O mu evladım dedim.
Bu da U F O, bu da U F O.
Biz yaşlı insanız. Beni ısıtır değil mi dedim.
Güneşten koptu bunlar.
Dedi. Ben de aldım.
İyi de anneanne, her satılan U F O değil ki.
Gün fazla geldi.
Dijital kumandasıyla ısı ve zaman ayarı yapabileceğiniz U F O sizi ekonomik ve konforlu ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
Kimden aldın bunları?
Bundan.
Hay.